Sevgili kardeşlerim, yıllardan beri Türk milletine maalesef oyun yapıyorlar. Şimdi bak benim cebimde para var. Şunun adı nedir? yüz lira. Şunun adı nedir? yirmi lira. Bu paralar kime ait biliyor musunuz? Türk lirası yazıyor ama kime ait bunlar? Haberiniz var mı? Hazinede parası olan millete ait. Hazinede kimin parası var? Amerika'nın parası var, Almanya'nın parası var vesaire. Biz gayri safi milli hasılamızın karşılığında paramızı basamıyoruz. Yani gayri safi milli hasıla devletlerin bir yıllık karının neyse artık şu anda Türkiye iki katrilyon Türk lirasına yaklaştı. Gayri, yani yıllık karı. Bu kardan en azından yedi yüz milyar Türk lirası emisyonunu genişletip devreye koyması gerekiyor. Yani parasını basması gerekiyor. Yedi kuruşunu basamıyor. Sen esirsin. Esirsin sen. Bağımsızlığını elinden aldılar. Amerika'nın Orta Doğu'daki karakolusun. Başka bir şey değilsin. Ne diyor? Yat, yatıyorsun. Kalk, kalkıyorsun. Buna son demeye var mısınız? Kendi paranı bile piyasanda gezdiremeyen sen. Ben ekonomim iyi. Kimi kandırıyorsun ya? Hadi senin ekonomi iyi. yedi lira, sekiz lira zam yapılır mı be? Allah'tan korkmaz seni. Hadi yapsana sekiz yüz lira zam. bin lira zam yapsana, göreyim seni. Yapamazsın. Bu işi sen zaten hiç bilmezsin. Anlamazsın ki yapacaksın. Sevgili kardeşlerim, ben nasıl yapacağım? Ben yaparım. iki katrilyon Türkiye'nin gayri safi milli hasılası olduğunu farz edersek, buna mukabil en az bunun üçte birini emisyonumuzu genişletirip piyasa sürme hakkımız var. iki katrilyonun üçte biri ne eder? üç yedinin yirmi bir, yedi yüz milyar. yedi yüz milyar aşağı yukarı. Ama biz istersek bunu bir katrilyon olarak da basabiliriz. Çünkü senelerden beri hakkımızı kullanmadık. Sevgili arkadaşlar, bir katrilyon Türk lirasını Haydar Hoca devreye korsa, emisyonu genişletip piyasaya sürerse, annelerime bin Türk lirası maaş verebilir mi, veremez mi?
Size beş yüz lira maaş verebilir mi, veremez mi? Sağlık hizmetlerinizi görebilir mi, göremez mi? Eğitim hizmetlerinizi görebilir mi, göremez mi? Tarım mamullerini sigortalı yapabilir mi, yapamaz mı? Çiftçimi sigortalı yapı-, yapabilir mi, yapamaz mı? Yahu ben Türkiye yalancı cenneti yapacağım. Niye bana inanmıyorsunuz? Allah aşkına.